Arkadaşlar dün ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşlar ben Crow'u alıyordum. Tamam mı? Sonrasında yüz krediye bir iki üç kademine kalmıştı. Sonrasında ben de görevlerden kasayım bunu dedim. Kasmaya başladım. Arkadaşlar. Sonrasında on dokuza düştü. Ben de Edgar'ın bir tane kostümünü aldım. O şey e, yetmiş dokuz elmaslık, şimdi aklıma gelmedi. Arkadaş aldım, o yüzden dolayı da on dört tane elmasım vardı. Sonra ark arkadaşım Eymen'le bir tane maça girdim. Her maçı kaybediyorum. Dinozor haritasında. Her maçı kaybediyorum. Sonra en sonunda çıktım, bir hakkım kalmıştı. Onları arkadaşlar gittim. Kazandım. En sonunda açtım açtım. yirmi kredi çıktı yumurtadan. Sonrasında var ya. Arkadaşlar kaç biliyor musunuz? on beşe düştü. Sonrası en sonunda var ya.